Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tavuk videosuyla beraberiz. Şöyle içeri doğru girelim. Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Niye bağırıyorsun sen? Evet arkadaşlar. Suyumuzu da tazeledik. İçine <laughs> az bir beni konuşturabilir misin? Az bir beni konuştur. Evet arkadaşlar, suyuna elma sirkesi koydum arkadaşlar. Şöyle bağırsaklarına falan iyi geliyor tavukların. Şöyle Hintlerimize doğru gidelim. Civcivlerimizi de göstereyim. Şunlara bak. Oo, yerim ben seni. Tiplere bak. Annesinin peşinde hepsi. <laughs> Bu da kapıda beni karşılıyor. Bu her zaman kapıda karşılar beni. Evet. Arkadaşlar bunun yavrusu da şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Evet gözüküyor. T arkada. Büyüdü. Ondan annesinden ayrı geziyor. Annesiyle birlikte gezmiyor. Ha, şimdi sen mi başladın? Az bir susun da konuşayım yani. Şuraya bak Allah aşkına, meraklılara bak ya. Bir şey yok kızım, bir şey yok. Elimde bir şey var zannediyor. Geliyorlar hemen. Elimde cep telefonu var. Neyse arkadaşlar. Aha geldi yavrusu. <laughs> Bugün de rüzgarlı biraz hava arkadaşlar. Evet, dediğim gibi annesi yavrusunu bıraktı. Artık yavrusu tek başına geziyor. Bunun da biraz daha büyüdükten sonra onun annesi de bırakacak arkadaşlar. Bu gurkumuzun da iki civciv var biliyorsunuz. Annesi de burada. Bunlar en küçükleri şu an. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, 3 tane tavuğumuz gurk oldu bu sene. Şu siyah olmadı daha. Ve o beyaz da olmadı daha. Oraya hatta 4 tane yumurta koydum. Şöyle göstereyim, altından belli oluyor biraz. 4 tane yumurta koydum. Bakalım gurk olacak mı? Çünkü Hint'le biri bitiyor, biri başlıyor ya.
Evet, nerede kalmıştık? 4 tane yumurta koyduk arkadaşlar. Bakalım bu sene olacak mı o da gurk. Şöyle kar yağdımı buraya koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkisini buraya koydum çünkü Hint horozu hep dövüyor bunları. O yüzden ayrı yerde kalacaklar. Onları akşam içeri girdikten sonra bu Hintler, bunları çıkartıyorum. Kar yağdı. Şöyle bir saatte onları çıkartıyorum. Evet, şöyle bir bahçe evine doğru gidelim arkadaşlar. En son durumunu göstereyim. Biliyorsunuz bahçe evine mutfak yapmıştık babamla. Az bir çekilin de bir geçeyim. Çekilin bir geçeyim. Çekil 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 çekil. Az bir çekil de. Kapımızı da kapatalım. Arkadaşlar 3 tane horozumuz var. Bu horoz paçalı Brahma. Bu arkadaki horoz, bir de bu horoz. 3 tane. <laughs> Biri bitiyor, biri başlıyor arkadaşlar. 3 tane horoz olunca. Bir de öbür tarafta da Hint horozumuz var işte. Bir de Karyağdı'da bir tane horozumuz daha var. Yani 5 tane horozumuz var burada. Şöyle gidelim bahçe evine doğru. Bu arada yere ekim falan da attım, gözüküyor. <laughs> Şunlara sanki bir şey vereceğim gibi hemen geliyorlar. Bir şey yok kızım, bir şey yok. Arkadaşlar bu tek paçalı kız olan. Ona bir isim takalım. İsterseniz yoruma yazın. Ne isim verelim. Bu tek Brahma kızımız. Ona bir isim yazarsak sevinirim arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Şöyle bu kapıyı da kapatalım. Şöyle bahçe evine doğru gidelim. <clears throat> Bu ara bugün 14 tane yumurta aldım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ne oldu? <laughs> Evet, şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle bahçe evini de gösterelim içine. En son durum bu arkadaşlar. Şöyle perde serdik. Bardak filan, dolapları filan içine şeyler koydu. Çatal, bıçak filan. Şöyle öbür tarafı da göstereyim. Bardaklar var burada.
Yani yerleştirildi. Şöyle masamız da var burada. Burada da benim kız oturuyor yemek yiyince. İşte böyle arkadaşlar. Perde de serildi. Alt musluğunu da yaptık arkadaşlar. Şöyle uzun bir boru döşedik. Oradan biliyorsunuz kesmiştik. Böyle buradan çıkardık. Böyle. Arkadaşlar bunu bahçeye doğru vermiyorum. Çileklere doğru. Çünkü bazen köpüklen bulaşık falan yıkıyor benim eşim. O yüzden hani direkt böyle dışarıdan bir yere gitsin su. Bahçeye gerek yok. Evet arkadaşlar, soğanımızı da göstereyim, yeşil soğanımızı. Şöyle bayağı büyüdüler. Şöyle bahçeyi de göstereyim. Fasulyeyi falan kazıkları dikmiştik biliyorsunuz. Fasulyemiz kazıkları sarmaya başlamış. Şöyle yukarı doğru gelmeye başlamış. Göstereyim şöyle. Baya baya büyüdüler. İnşallah Allah izin verirse bu sene yeriz. Şöyle bu turp biraz bu sene olmadı galiba. Bilmiyorum artık. Bamya, biber. Ondan sonra arkada domatesimiz var. Burada salatamız var. Daha doğru hıyarımız var. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da böyle hazır şeklinde bekliyor. Onları da dikecek benim eşim. Şöyle masanın bayağı rüzgar esmiş. Şöyle bahçemin de kapısını kapatalım. Yağmur falan girmesin, yoksa odunla falan tahtala şişer. Üzümümüz var arkadaşlar. Yine annem toplaması lazım. Baya baya büyüdü. Şöyle göstereyim yaprağını. Mesela bu baya büyük. Bir elimden daha büyük yani. Şöyle. Hatta elimden daha büyük. Yapraklar bayağı büyüyor arkadaşlar. Şunlar çünkü <laughs> ağacın dibine hep suluyorum. Bir de bayağı güneşliydi dün. Evvelsi gün. 26-27 dereceye kadar çıktı. Birkaç. Bak arkadaşlar, girişte bu bağırdı. Hint kümesindeyken bu bağırdı. Şimdi arkaya doğru <laughs> gidiyorum, bu bağırıyor. Az sonra da o bağırır şimdi. Hindimiz bağırır. Hadi bağır. Sen de bağır da tam olsun. Bak bak, kavga etmeye gidiyor bak arkadaşlar. Bak bak bak. Görüyor musun?
<laughs> Allah'tan aralarında tel var. Tel olmasaydı yani birbirlerine girerdi. Neyse. Siz karışmayın tamam mı onlara? <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi o paçalıya, o Brahmamıza bir isim koyalım. Alt yoruma yazarsanız sevinirim. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ne geliyorsunuz yine? Bir şey yok. Hadi gelin. Gel. Koş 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 koş. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.